7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Vestel Doğa Flora 12000 BTU klima incelemesini gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili bir önceki videolarımızda klima sigortası nasıl bağlanır ve Wi-Fi özellikle Vestel Doğa Flora klimanın mobil uygulamasına nasıl bağlanır ve mobil uygulama nasıl kullanılır bunu göstermiştik. Çevremden ve sizlerden gelen en fazla sorulardan birisi şu oldu. Bu klimalarda çok fazla internette dolaşan şöyle bir söylenti var. Çok fazla gürültü yapıyor ve bu gürültüyle birlikte hani dayanılmayacak bir ses desibeli olduğuna dair bir iddia var. Bunu inceleyeceğiz birlikte. Gerçekten bu şekilde mi? Gerçekten ses yapıyor mu? Nasıl? Bunu göreceğiz. Şimdi klimamızı açalım. 22 derece. Bunu hatta 18 yapalım. Şöyle gösterelim kumandamıza da netlesin. 18'de fan hızını da arttıralım. Şu an maksimum fanda ve 18 derecede şu an klimamız çalışıyor. Şu anda klimanın çalışıp çalışmadığını anlayamıyorsunuz. Çok hafif bir üfleme sesi var ama inanılmaz hafif. Yani herhangi bir şekilde rahatsız edecek boyutta kesinlikle değil. Zaten dikkatli olarak dinlemediğinizde hissetmiyorsunuz bile. Özellikle dış ünitenin çok fazla sesli çalıştığına dair bir bilgi var. Bizim klimamız hemen yan taraftaki camın altında. Şu anda motorumuz çalışıyor ama kesinlikle ses hissetmiyorsunuz. Üzerine elinizi koyduğunuzda bir titreşim hissediyorsunuz hafif. Ama bunun dışında kesinlikle çok fazla denildiği gibi gürültülü bir ses seviyesi yok. Gayet ideal olması gerektiği gibi. Inverter klima. Zaten normalde bu klimalar sesli oluyor. Inverter motorlar genelde sesli oluyor. Inverter bir buzdolabı vesaire aldığınızda da. Fakat burada bir ses yok. Gerçekten ideal seviyede aslında. Burada internette çok fazla gürültülü çalıştığına dair ben de videolar izledim. Alırken biraz temkinliydim. Şimdi bunun birkaç nedeni olabilir. Birinci neden yanlış montaj yapılması olabilir. Tam düz bir zemin olmayabilir yapılan yer. Yani ölçülmemiş olabilir veya altında kauçuk papuçlar olmayabilir. Veya bu modeller daha önceki bir model olup sonrasında düzeltilmiş olabilir. Veya benim en çok ihtimal verdiğim olaylardan birisi ise şu arkadaşlar.
Bunu ısıtma modunda kullandığınızda muhtemelen ses yapar. Çünkü ısıtma işlemi biraz daha farklı, biraz daha yorucu bir işlem motor için. Ve motor üzerinde defrost özelliği var. Özellikle soğuk bölgelerde ısıtma yapıyorsanız motor kendi buz çözme moduna alıp kendi buz çözme işlemini gerçekleştirdiği sırada ses çıkabilir. Ama bu şu anda biz kesinlikle sesten rahatsız edici bir ses almadık. Daha doğrusu yatak odasında da aynı model, aynı 12.000 BTU Doğa Flora'yı kullanıyoruz. Ve şu an sıcaklar olduğu için gece sabaha kadar hiçbir şekilde kesintisiz bir şekilde çalışıyor. Burada gece için önerim şu size, uygulamadan veya kumanda üzerinden gece modu var. Gece moduna aldığınızda fan seviyesini sıfıra getiriyor ve şurada 18 dereceyi görüyorsunuz ekranda. Bu yatak odasında olduğu için sizi rahatsız edebileceği düşünülerek gece modunda belli bir süre sonra bu ışık tamamen sönüyor ve hiçbir şekilde ışıktan da rahatsız olmuyorsunuz. Ve klima ara ara çalışıp en düşük seviyede çalışıp içerinin havasını belirlemiş olduğunuz dereceye getiriyor. Burada önemli noktalardan birisi şu. Ben bunu denedim. Sizi en rahatsız etmeyecek derece 23 ve 24 dereceler. 23 ve 24 dereceye alıp gece modunu aldığınızda sabaha kadar çalışmasında hiçbir problem yok. Yani biz en azından hiçbir problem yaşamadık ve hiçbir şekilde dış ünite sesi duymadık. Hatta dış ünitemiz orada da camının önünde ve alt tarafta da komşumuz var. Kendilerinin camı zaten açık yatıyorlar. Yani onlara da sorduk. Herhangi bir ses duymadıklarını ilettiler. Şimdi şu şekilde gösterelim dışarıdan da dış ünitemizi. Evet, dış ünitemiz burada. Şu anda dinliyoruz. Ne bir titreşim ne bir ses, herhangi bir şey duymuyoruz. Burada eğer uzak bir noktadaysa drenaj biraz kısa geliyor. Siz dışarıdan drenaj hortumu alırsanız, biz şuradan hemen bir ek yaptık. Bu eki de zaten hortumu aldığınız yerler, internetten alabilirsiniz. Hortumu aldığınızda zaten size bu ek parçayı da veriyor. Bunu da direkt balkon içerisinde gider kısmına bırakabilirsiniz. Biz şişede olmasını istedik. Çünkü bu şişeyle çiçekleri vesaire suluyoruz. Yine bunun dışında belirttiğim gibi yatak odası dış ünitesi burada. Yine bunun da dışarıya akması, yani çevreye rahatsızlık vermemek adına buraya da bir ek yaptık. Bu ekle birlikte yine buradan gördüğünüz gibi balkonun içerisine akıyor.
Burada konumuza tekrar dönecek olursak, Vestel Doğa Flora Klima piyasada biraz adı çıkmış. Gürültülü çalışıyor şeklinde. Biz herhangi bir şekilde rahatsızlık duymadık. Çevremizde de bir 10-12 kişi aldı. Herhangi bir şekilde rahatsız olmadılar. Tabii bu ısıtma modunda rahatsız olmayacakları anlamına gelmiyor. Çünkü ısıtma modunda denemedik yaz ayları olduğu için. Ama ısıtma modunda zaten kullanmayacaksanız gayet iyi. Çünkü ısıtmada da sonuçta havayı kurutuyor. Hava olarak aldığınız için, verdiği için ısıyı. Burada soğutmada gayet başarılı. Fiyat olarak da şu an fiyat performans ürünleri arasında Vestel.com.tr'den aldığınızda 13.290, yani 13.300 bandında satılıyor ve Wi-Fi özelliği var. Şimdi Wi-Fi özelliği şöyle gelebilir. Ne gerek var gibi gelebilir. Aslında dediğiniz gibi çok gerekli mi bu tartışılır, kullanımınıza bağlı. Ama şöyle düşünün. Diyelim ki evde yoksunuz, bir misafirliğe gittiniz ya da dışarıya çıktınız ve eve gelip uyuyacaksınız. Uzaktan klimanızı açıyorsunuz istediğiniz dereceye. Eve geldiğinizde eviniz serin bir şekilde buluyorsunuz ve gerçekten bu özellik yani çok güzel bir teknoloji diyebilirim. Hani kullandığım bir teknoloji. Ama olmasa da olur mu? Olur. Çünkü geldiğinizde hani kumandaya basıp turbo modunu aldığınızda zaten 2 dakikada istediğiniz dereceye içeriği getiriyor. Burada anlatacaklarım bu şekilde. Varsa sizin de sorularınız, bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağız. Burada gelen soruların bir diğeri ve arkadaşlarımızın da şaşırdığı konulardan birisi de şu oluyor. Şurada arkadaşlar elektrik bağlantısını hiçbir servis şu anda yapmıyor. Size prizin ucunu açık bırakıyorlar. Tabi geldiklerinde üçlü prize takıp kabloları deniyorlar, çalıştırıyorlar, soğuduğunu görüyorlar. O şekilde teslim ediyorlar. Siz daha sonrasında bir elektrikçi yardımıyla bunu bağlatabilirsiniz. Veya biraz yatkınlığınız varsa bir önceki videolarımızda klima sigortası nasıl bağlanır anlatmıştık. Klima sigortası nasıl bağlanır videomuzdan da izleyip sigortasını da kendiniz bağlayabilirsiniz. Bu şekilde kullanımı gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi fiyat performans ürünü ve klimaların fiyatı çok fazla artıyor. Eğer böyle bir düşünceniz varsa bir an önce almanızı tavsiye ederim. Her geçen gün biliyorsunuz fiyat artıyor ve stok bitiyor. Biz aldık, gayet memnunuz. Hani tavsiye ederim ama dediğim gibi ısıtmada kullanmadık. Isıtmada ne olur onu bilemiyoruz. Isıtmada biraz sesli çalışabileceğini düşünüyorum. Çünkü ısıtma faaliyeti biraz daha farklı olduğu için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalımızı beğenerek arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Sağlıklı günler.